Aslında hem Brandenburg seçimlerini soracağım ama aslında e, belki de bu akşamki ana konumuzun başlıklarından bir tanesi e, Almanya'daki ciddi anlamda siyasal kırılma. Yani bir tarafta merkez sağ partileri var, bir tarafta ciddi anlamda popülist e, söylemlerle sağ veya sol olarak söyleyeyim, toplumda bazı şeyleri kaşıyan bir kesim var. Bu da bir anlamda toplumun kırıldığını net gösteriyor. Hatta e, Sayın e, Güven şunun altını iyi çizdi. Sadece Brandenburg'daki seçimlerde Başbakanın e, Sayın Volker'in dediği şuydu, yani ben seçimi kazanamazsam işi bırakacağım demesi bile birçok partinin, daha doğrusu merkez partinin sağı veya solun, C D U'sunun veya atıyorum F D P'sinin veya Yeşiller'den ona oy kaydığını, kaydığını gösteriyor. Onun özelini değerlendirir misin? Neden buraya geldi Almanya? Yani bugünkü yani konjonktürel yapı e, buraya mı sürükledi, yoksa sadece bu işi savunmacılara mı e, yıkmak lazım?
Nereden geldi?
E, biraz o tarafı irdelerseniz sevinirim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi e, kırk dokuzda kurulan bir federal Almanya bugün yetmiş beşinci yılın değil mi? Kutluyoruz. Öyle diyelim. yetmiş beş yıllık bir Federal Almanya Cumhuriyeti. bin dokuz yüz doksanlara kadar e, son derece istikrarlı bir e, hatta yapılanma, gelişim, böyle e, refahın arttığı, her türlü e, refahın gelişiminin arttığı bir istikrarlı bir dönem yaşandı. Büyük liderlerin öne çıktığı bir dönem oldu. Biz bu seçimlerde özellikle Doğu'yu konuşuyoruz. Yani A F D ve Doğu eyaletlerini konuşuyoruz. bin dokuz yüz doksandan sonraki işte S S B C'nin dağılması, Doğu, Doğu ve Batı Almanya'nın birleşmesi süreciyle itibar, den itibaren yeni bir dönem başlamış oldu. Yani biz e, aslında bir yönüyle Almanya Doğusunu konuşurken otuz yıllık bir hikayeyi de konuşmuş oluyoruz. otuz otuz beş yıllık artık öyle bir süreç. E, bu sürece bugün ani bir siyasal ve sosyolojik kırılmayla gelinmedi. Yani toplumlarda olur bazen bir darbe olur, büyük bir kırılma olur. Veya bir İspanya seçimi olmuştu. Trabzon'da bir uçak düş-, düşmüştü. O, o uçak düşmesi bile seçimi bir anda bir iki günde tersine çevirmişti. Bu süreç aslında hani futbol tabiriyle göz göre göre yenilen gol gibi bir şey yani oldu. Ee, bin dokuz yüz onlar, iki bin onlardan itibaren hatırlayalım, Pegida hareketi vardı doğuda gelişen, göçmen ve İslam karşıtlığı diye. O hareket aslında o dönem pek çok protesto hareketlerine de beraber katılmıştık. E, olayın filizlendiğini ve gelişmekte olduğunu e, bize göstermişti. Yani E, aniden gelişen bir olay değil. Bir sürecin, bir olayın değil, bir sürecin sonucunu konuşuyoruz veya sonuçlarını konuşuyoruz. Bugünkü bu seçimleri konuşurken. Hatta e, Almanya'daki herkes konuya vakıf, e, Avrupa'dakilerin bir kısmı ama Türkiye'dekiler belki konuyu Brandenburg deyince çok e, algılamayabilir ama Brandenburg eyaleti e, Berlin'in işte merkezinde olduğu bir eyalet.
Çevreleyen
Yani aslında yarısı Doğu Federal Almanya'nın bölündüğü, yarısı Batı olan bir yer, değil mi?
yarısı Batı.
E, e, bu A F D'nin gelişmesi de zaten Doğu'da. O anlamda burada pek çok e, tabii etken e, bu olayı tetiklediğini e, söyleyebiliriz. Özellikle benim dikkatimi çeken, yani şunların adını net koymak lazım. Yani e, sürekli ekonomide, siyasette irtifa kaybeden bir Almanya var. Mesela liderlikte, siyasette, yani bugün e, Bülent Bey de söyledi, işte Yeşillerin, F D P'nin giderek e, son derece gerilediğini, belki F D P'nin siyasetten silineceğini bile söyledi. Yani biz mesela e, Genscher'den sonra F D P'de belki bir Westerwelle vardı ama çok ciddi bir e, siyasal bir lider gördük mü? Güçlü bir lider.
Yok.
Veya F D P'nin elit parti dışında, söylemi dışında bu topluma verdiği bir şey var mı? Biraz sert sorular soralım. Aynı şekilde e, Yeşillere gelelim. Yani Yeşillerin bu ülkeye ne faydası oldu diye bir keskin bir soru sorsak. Ki bu seçimden önceki e, verdiği bütün vaatlerin tam tersini yapıyor şu anda. Yani Yeşiller ne demişti? Mesela silahlanmaya karşı değil mi? Silah, silahlanma, silah ihracı. En çok silah ihracının yapıldığı dönem. Savaşa karşı <laughs> en büyük savaş destekçisi. Yeşiller söylemi, iklim söylemi zaten unutuldu gitti. Yani Fischer'den sonra e, Yeşiller'de ciddi bir lider var mı? Veya Yeşiller bu topluma ne kattı? Yani bu da siyasetin aslında merkez partileri, ikinci derecedeki merkez partiler sayabiliriz bunları, değil mi? Büyük e, C D U, S P D'nin dışındaki ikinci derece partiler bunlar. Yani Almanya yetmiş beş yıllık hayat e, ömründe benim bildiğim kadarıyla, Bülent abi siz de lütfen doğrulayın, bir tek başına bir iktidar görmedi. Hep koalisyonlar hükümeti.
Yok, hep koalisyon.
Evet. İlk dönem Evet, ilk dönemlerde genelde S P D, C D U, S P D değişikliği ve birlikteliği.
Başından beri koalisyon.
Daha sonra bu işte Yeşillerin ve F D P'nin eklemlenmesiyle birlikte, değil mi?
Doğru.
Ama e, görünüyor ki Alman toplumu e, merkez partilerinden ve özellikle ikinci derecedeki ikinci merkez partilerinden hiç de memnun değil ve bir arayış içindeymiş.